Merhaba. Bu sıcak havalarda en çok karşılaştığımız soru varis çorabını giymek zorunda mıyız? Evet, sıcak havalarda kesinlikle varis çorabı giymek daha zor. Ama öyle koşullar var ki varis çorabı desteği almanız gerekiyor. Bunlar neler? Uzun sürecek, sabit oturacağınız pozisyonlar. İşte bunlar uçak yolculukları, otobüs yolculukları veya o gün bir toplantı temponuzun yüksek olduğu ve ofiste fazlasıyla uzun süre oturacağınız zamanlarda mutlaka varis çorabı bacağınıza giyinin. Onun haricinde diyelim ki enfeksiyon var, sıvı kaybınız var, su içemiyorsunuz, bir gribal bir enfeksiyonunuz var. O zaman da varis çorabı desteğinizi almanız gerekiyor. Hamilesiniz, son zamanlar yaklaştı, bebeğin baskısı arttı. Bir şekilde kan dolaşımı açısından vücudunuz geri dönen kanda e, oluşan gebelik kitlesi geriye doğru kan akımını dönmesine neden oluyor ve bu da size sıkıntılara neden olabiliyor. Hamilelik, yolculuk, enfeksiyon, e, uzun süre sabit oturma ve sıvı kaybı olduğu her durumda mutlaka varis çorabınızı hava ne kadar sıcak olursa olsun kullanın lütfen. Hoşça kalın.